Evet. Bölmelerimizi kontrol edelim. Yeniden ana memesi yapmaya başlamış. Bizim koyduğumuz ana memeleri herhalde çıkmadı veya da bir problem oluştu. Evet, şurada vardı bir tane. Çıkmış görünüyor aslında ama. Evet, ana arımız tutmuş. Bölmemiz tutmuş. Ana arımız burada. Daha yeni çıktığı için ufak. Ama bu büyüyecek. Çiftleşecek. Yani bölmemizin tuttuğunu şu an görebiliyoruz. Tornavidanın tam ucunda. Şuradaki ana memesini de bozacağım ben o yüzden. Ki yani ne olur ne olmaz ana memesi var diye. Şu kurtçuğu buradan aldım. Tamam. Ana arıyı tekrardan görelim. Evet, ana arıyı tekrar gördük. Burada. Bölmemiz tutmuş. Osman Hoca'ya hayırlı olsun. Tabi bu yaklaşık bir 7-8 gün sonra çiftleşir. Ondan sonra kesin artık diyeceğiz ki bu iş tamam. Tamam abi. Birinci bölmeyi kontrol ettik, bu kadar. Evet, ilk bölmemiz bu da. Dörde bölmüştük arıyı zaten. Bu birincisi. Poşetle şerbetini vermiş arkadaş. Evet. Hocam kek var. Bir de mevcudunu birazcık zayıflattık ya. Onun için şerbeti biraz yavaş yiyor.
Var mı hocam bir sıkıntı?
Bir sıkıntı yok abi. Gayet güzel.
Maşallah buradan oraya arı silkelememize rağmen.
Aynen. Ben sana söylemiştim zaten geri gelecek diye.
Hı hı.
Geri geldi. Orada da yeteri seviyede arı kaldı. Burayı da fazla zayıflatmamış olduk. Evet, ana arımız da burada. Mavi kafa. Şöyle ilginç bir iş yapmış. Sanki yeri yok gibi. Sen bunu bala yetiştireceksin Osman Hoca.
İnşallah.
Bayağı iyi. Hava ısındığına göre bak bu günlük yumurtalı ve yeni çıkan yavrulu. Yumurtadan yeni çıkmış 3-4 günlük yavrulu. Şu kapalı yavruyu alıyorum. Tam ortasına bunu getiriyorum, koyuyorum. Sebep ne? Kapalı yavrularla birlikte daha iyi ısıtıp daha iyi yavruları besleyebilmesi. Gelişimini hızlandırır bu. Onun için iki kapalının ortasına bir tane açık yavrulu koymuş oldum. Tabi havanın sıcak gittiğine emin olduğum için, gideceğine emin olduğum için öyle yaptım. Yoksa havalar serinleyecek olsa <clears throat> bunu yapmak biraz riskli olabilirdi. Buna bir tane çıta ekleyelim hocam. Evet, bir tane çıta ekliyoruz. Araları keseriz. Evet, bu bizim 4 bölmeden bir tanesi. Bunun içerisine ana arı salmıştık. 2 tane bölmemizde sıkıntı yok. Bakalım bu nasıl. Eğer bu da iyi ise şimdilik 4 taneden 3'ünü tutturmuş olacağız. Şimdi bu kadar zayıf arıyı ne yapacağım, bölüyorsun ama diyen arkadaşlara da şöyle söyleyeyim. Tutsun bir ana arılar, çiftleşsin, yumurtlasın. Diğerlerinden kapalı takviyesi yapacağız. Bu arada bunu da tutturmuşuz. Ana arımız burada. Yaklaş abi.
Ne zaman çiftleşecek? Şimdi 3 gün sonra çiftleşmeye çıkar en fazla 2-3 gün içerisinde. 4-5 gün sonra da yumurtlar. Gayet güzel. Şuradaki ördüğü petekleri hemen alayım. Buraya bir tane daha çıta ekleyeyim.
Hocam Allah'tan bir şey olmazsa 10 güne kapalı yavru görür müyüz?
Yok, 10 güne veremeyiz ama yani şu an 5 gün içerisinde yumurtlar. 5-6 gün içerisinde. Üstüne bir 10-11 günde öyle sürse 15-16 gün, 2 hafta sonra kapalı yavru görürüz. Evet. Analarımızı gördük. Bir tane de çıta ekledik. Şöyle straforumuzu da yanaştıralım. Oh. Gel abi. Dördüncü bölmemize de bakalım. Dördüncü bölmemiz de bu. Eğer bu da tuttuysa 4'te 4. Tabi bir tane de ana arı yakalamıştık. Onu da çiftleştirme kutusuna kabul ettirdik. Onu da ileri zamanlarda hem videosunu çekeriz hem de kovanı yaparız. Bir kovanı alırız. Bu da bizim dördüncü bölmemiz. Evet, ana arı direkt burada gözümüze çarptı. Bu da tuttu diyebiliriz. Bu da ne zaman yumurtlayacak? Yine aynı şekilde 4-5 gün içerisinde çiftleşecek. En fazla ve yumurtlayacak. Gayet güzel. Beklediğimiz, istediğimiz manzara bu. Yine de şuraya bir kontrol yapalım. Evet. Burada çektiği yer. Şurada bozduğu. Şuradakini de bozmuş. Ana arı çıktığı zaman diğerlerini bozar. Kendisine rakip istemez. Bazen işçi arılar bozmasına müsaade etmez. Öyle durumlarda da kovanın mevcudu kalabalıktır. Oğul vermek ister. Bu düşünceyle işçi arılar bazen ne yapıyorlar? Bozmasına izin vermiyorlar. Evet, 4'te 4 yaptık.
Evet, Ramazan bereketi.
Evet, Ramazan'ın bereketi. 4, bir arıyı 4 kovan yapmış olduk. Bir kovanı 4 kovan yapmış olduk. Bir tane de ana arı çiftleştirme kutusunu almış olduk. Bu kadar videomuz. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.